Kartopu el örgü yünleri, güzellikler yaratır.
Bilim ve teknoloji, dünü, bugünü, yarınıyla Görsel yirminci Yüzyıl Genel Kültür Ansiklopedisinde. Türk okuru, yüzyılın ansiklopedisine kavuşuyor. Tüm spor dalları, dünü, bugünü, yarınıyla Görsel yirminci Yüzyıl Genel Kültür Ansiklopedisinde. Türk okuru, yüzyılın ansiklopedisine kavuşuyor. Her pazartesi bütün Türkiye'de. Alın, okuyun.
Duru beyaz sabun ellerinizi yıkar. Duru beyaz sabun yüzümü yıkar. Duru beyaz sabun tontonu yıkar.
Duru beyaz sabun çamaşırımı yıkar.
Duru beyaz sabun sizi yıkar. Duru beyaz sabun iyi yıkar, hesaplı yıkar.
Olaylara bakış. Türk ve İslam dünyasından ansiklopedik bilgilerle yarın bayinizde.
Ülker Çokomilk'i sever misiniz?
Çok çok Çokomilk. Çok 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 Çokomilk. Çok çok Çokomilk.
Ya demek bayılırsınız.
Çok çok Çokomilk. Çok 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 Çokomilk. Çok çok
Çok, çok haklısınız.
Çokomilk.
Nazife, senin Arçelik ne kadar çamaşır alıyor?
Evin bir haftalık çamaşırı işte.
Benim Arçelik'in yıkamasının üstüne yoktur.
Filizciğim, bütün Arçelikler iyi yıkar.
Peki seninki kaç yaşında?
On filan.
A benimki yirmi üç yaşında Nazifeciğim, daha tık demedi.
Benimki de ben yaşlanıncaya kadar tık demeyecek Filizciğim, eminim.
Çamaşır makinesi, şanzımanlı evladiyelik, üstelik Arçelik.
Size her gün gazete var, ya çocuğunuza?
Günaydın arkadaş, her gün günaydınla birlikte çocuklara.
Günaydın arkadaşı çocuğunuza, torunlarınıza verin, sevindirin. Komşunuzun çocuklarına verin, sevindirin.
Teşekkür ederim Ali abi.
Günaydın arkadaş, her gün günaydınla birlikte.
Geçen hafta Duru beyaz sabun aldım. Banyoda kullandım. Eşim de kullandı. Çocuklar da. El yüz yıkarken Duru'yla yıkadık. Çamaşırda, mutfakta kullandım.
Duru beyaz sabun. İyi yıkar, hesaplı yıkar.
Bakın, bir hafta kullanılmışa benziyor mu?
Yarın güneş alın.
Yarın Güneş üç gazete birden.
Güneş üç, Güneş'in yarın üçüncü gazetesi.
Yarın güneş alın.
Güneş üç, yarın mutluluğa açılan pencere.
Güneş yarın daha zengin.
Yarın güneş alın.
Yarın Güneş üç gazete birden. Güneş üç elden ele dolaşacak.
Yarın güneş alın. Güneşi yarın tükenmeden mutlaka alın.
Arko ile
Daha çok tıraş.
hem de kolay, yumuşacık, köpüklü Arko.
Daha çok tıraş. Arko büyük tüpte, yine aynı fiyata.
Daha çok tıraş.